Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda size dört çarpı dörtte YAU metodunu anlatacağım. dört çarpı dört YAU metodu nispeten ileri seviye bir metottur. O yüzden dört çarpı dört çözmeyi bilmiyorsanız, hiç çözmediyseniz şurada dört çarpı dört anlatımı yapıyorum. Gayet güzel bir metot şeklinde anlatıyorum. kırk elli saniyelere inebilirsiniz o metotla. O seviyeye geldikten sonra YAU metodu sizin ihtiyacınız olacak bir metottur. Anlatıma başlamadan önce daha fazla Rubik Küp anlatımı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like bırakıp da destek olabilirsiniz. Şimdi dostlar, YAU metodunda üç adım şeklinde anlatacağım size. Bir yere kadar zaten önceki videomuzda gösteriyoruz kenar eşlemeyi dört çarpı dörtte. Şimdi dört çarpı dört çözmeyi öğrendik. Nispeten rahatız. elli saniyeler, kırk saniyeler okey yani güzel süreler bunlar Rubik Küp'te. dört çarpı dört Rubik Küp'te. Şimdi dostlar, YAU metodunun ilk adımı center'ları yapıyoruz. Center'ları yapmak biraz straightforward bir şey. Zaten dört çarpı dört anlatımında da göstermiştim size. Şöyle yapıyoruz. Ee, merkez parçaları var dört çarpı dörtte bildiğiniz üzere. Bu merkez parçalarını beyaz ve sarıyı yapıyoruz dostlar. Beyaz ve sarıyı yapmak zaten dört çarpı dört çözmeyi biliyorsanız çok rahat yapabilirsiniz. Merkezleri yaptıktan sonra bizim ilk metodumuzda hani ilk ortaların hepsini bitirip sonra beyaz artı parçalarını yapıyorduk ya. Şimdi bunun tam tersi bir durum var dostlar. Şöyle sadece dört çarpı dört kenar parçalarının artı parçalarını yapıyoruz. Artık ben beyaz artıda yapıyorum. Zaten beyaz ve sarıda başlamayı o yüzden tavsiye ettim size. Beyaz artı parçalarının kenar eşlemesini yapıyoruz dostlar. Bunu şimdi bir örnek çözümle size zaten şey örnek yapacağım. Nasıl yapıldığını. Sonra da dostlar üç tane yapıyoruz burada ama o trik önemli dostlar. üç tane kalacak. üç tane yapacağız. Bir tane boşta kalacak. Bu boşluğu kullanarak böyle çevirerek küpümüzü merkez parçalarını yerine getiriyoruz ve sonra da zaten dört çarpı dört benim anlatımda da göstermişim, kenar eşleme metodunu kullanıyoruz. U W yapıp hop kenarı eşliyoruz, kenarları. U W şeklinde dört çarpı dört kenarlarını da eşliyoruz. Şimdi merkez parçalarını bence yapmaya gerek yok. Örnek bir şekilde anlatmaya. Bunu güzel bir karıştıralım. Ya da burada merkez yapılı bir şekilde var. Bunlar arkada dekor olarak dursun. Dostlar ilk iki center'ı bitirdikten sonra, merkez parçasını bitirdikten sonra küpü böyle tutuyorum. Eğer beyaz, yani ben böyle tutuyorum. Böyle tutan da var. Fark etmez. Ben hiçbir farkını görmedim. Ben böyle tutarak rahatım abi. Çoğu küpçü şey yapıyor. Böyle de tutabiliyor falan filan. Ben böyle memnunum abi. Ben böyle tutuyorum ya bunu. İlk yapacağım şey beyazlara bakıyorum abi. Beyaz kenar artı parçası neler var? Bunları eşleştirmem gerekiyor. Eşleştirirken dostlar dört çarpı dörtte kullandığımız o değiştirme algoritmasını kullanmayacağız. Çok vakit kaybederiz. Çünkü biz şu açıda yaptığımız bütün hareketler şu an serbest. Merkez yok ya, bak serbest abi.
Burada bak U, U iki yaptım, ay şey, R iki yaptım, L iki yaptım, değişmiyor. Bu önemli bir trik YAU'da. Şimdi birazcık örnek çözüm üstüne katarak, konuşarak şey yapalım. Çünkü büyük küplerde anlatımlar bir yere kadar size yardımcı olur. Kendiniz deneyerek öğreneceğiniz yerler çok fazla büyük küplerde. Şimdi dostlar başlıyorum. Mesela ne gördüm? Bak bir tane kırmızı beyaz var. E gözüm arasın bir tane daha kırmızı beyazı. Böyle. Şimdi böyle nasıl eşleştiriyoruz onu göstereceğim. Kırmızı beyazı şöyle yan yana getirecek hale getirmem lazım. Onu da nasıl yapıyorum? Bunu ilk aşağı getiriyorum. Bu yukarıda veya bunu da aşağı getirebilirim. Mesela bir F iki ile bunu aşağı getireyim. Sonra bir L ile aynı hizaya getiriyorum. Sonra böyle tutardım büyük ihtimalle. U W yapıp aha aynı hizaya getiriyorum. Aynı hizaya getiriyorum dediğim de bu hani YAU edge'lerini eşlerken arkadaşlar ben hep böyle eşliyorum. Yani orta katmanlara getiriyorum. Yukarıda aşağıda olansa orta katmanlara getiriyorum. Eğer bu durumdaysa, aynı hizadaysa dostlar, yani bir R W ters yapıp eşleştirebileceğim durumdaysa süper. Bu iyi durum. Kötü durumu da birazdan göreceğiz zaten. Mesela şöyle olsaydı, heh, şöyle olsaydı, kırmızı beyaz, kırmızı beyaz aynı şekilde olsaydı, algoritma değil aslında. Şöyle yapıyoruz dostlar. U W iki yapıp öbür tarafta, yani arkadaki edge'de eşleştirip R W iki yapıp eşleştiriyorum. Eşleştirdikten sonra da fıt diye yerine koyuyorum. Bir tane hizaya başlıyorum. Şimdi burada, buradan sonraki adımda artının renklerini bilmemiz gerekiyor. Mesela beyaz burada, sarı buradaysa sıralama şu. Kırmızı yaptıktan sonra yeşil, yeşil yaptıktan sonra turuncu, turuncu yaptıktan sonra mavi. Üç tane yapacağımızı dikkatli hatırlatıyorum tekrardan. Üç tane artı kenarı yaptıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bakıyorum küpe. Aa, süper bir durum var şu an. Bak mavi beyaz, mavi beyaz böyle. Yani ben bunu bir U W yapsam az önceki duruma getireceğim zaten. U W yaptıktan sonra bir tane L, L yapıyorum. Kalın L yapıyorum ve eşleştiriyorum. Şimdi bunun nereye gelmesi lazım? Kırmızıdan önce kullanmam lazım. Bunu F yaparak yerine getiriyorum. Şimdi dostlar buradaki kritik yer ne biliyor musun? İki tane yaptık, bir tane yaptık. Şimdi ben bunu kullanarak böyle dağıt-, dağıtamam. Dağıtamam. Sürekli şu hamleyi yapacağım. Yani mesela küpe bakıyorum ya, şöyle bakmayı çok tercih edebiliyor iyi küpçüler. Ben de öyle kullanıyorum. Çünkü kullanamayacağım parçalar elimin altında oluyor. Böylece hop serbest bir şekilde hareketlerimi yapabiliyorum. Görüyor musunuz? Ama şöyle yapamam büyük ihtimalle. Yaptığımı bozarım. Şu çok kritik dostlar. Bunu bol bol çalışın. Zaten zamanla oturacak. Ben size konseptleri yüklüyorum abi. İdman yaptıkça gelişecek. Zaten ileri seviyesi, ileri seviyesiniz dört çarpı dörtte. Devam ediyoruz anlatımımıza. Abi yeşil beyaz, yeşil beyaz bir tane gördüm burada. Ne yapıyorum? Ee, Şöyle getirebilirim. Yani zaten boşluk var hala. Şu ikisini şey yapabilirim. Şöyle getirebilirim. Burada ne yapıyorduk? Bu durumda aynı hizadaysa e, U iki yapıp L iki yapıp yerine getiriyorum dostlar. Böylece ilk üç edge'imi bitiriyorum. İlk üç edge birazcık elinizin alışması gereken bir şey. Büyük ustalık gerektiren bir olay değil. Fakat küçük nişleri var. Mesela şu güzel bir durum yani. Mesela bu varsa pat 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 direkt yapın abi. Ama şu varsa mesela başka bir edge de görüyorsanız ona geçebilirsiniz yani. Çünkü nispeten daha uzun bir hareket ve bayağı parçanın yerini değiştiriyor bu hareket. Böyle diyebilirim. Şimdi YAU'da ilk üçünü yaptık. Kolaydır zaten. Büyük ihtimalle siz de rahat bir şekilde yapmışsınızdır bu bölümü. Ben sadece bir üstünden geçmek istedim. Dostlar merkez parçalarını nasıl yapacağız YAU'da? En zor bölüm bu. Yani arkadaşların zorlandığı bölüm bu YAU'yu yaparken. Kankalar full küpü böyle çeviriyoruz. İlk taktiğimiz bu abi. Yani şöyle merkez yaptım diye bir olay yok. Yaptıklarımızı bozarız. Yaptıklarımızı bozarsak da çok vakit kaybederiz. Abi biz burada en başta blok arıyoruz. Blok yoksa fıt diye yapıyoruz. Mesela burada kırmızı bir parça var. Bu blokları her zaman artıya paralel bir şekilde yapacağız. Yani şu değil de şu durum veya bu durum. Hani böyle paralel veya bana dik bir şekilde, artıya paralel bana dik bir şekilde getireceğiz. Hep yatay hareketler abi. Şimdi bir tane kırmızı buldum. Bakıyorum diğer kırmızı nerede? Burada. Şöyle yapabilirim mesela. Hep böyle bakıyorum fark ettiyseniz. Hep böyle tutuyorum küpü. Şöyle yapabilirim mesela. Ee, L, kalın L. Görüyor musunuz? Bak kalın L'yi yaptım. Kalın L'yi yaptım ama şu sürekli oynuyor abi. Şu sürekli oynayacak. F ters L şeklinde eşleştirebilirim. Buradaki boşluğu kullanıyorum sürekli. Bakarken de çevirirken de parçaları. A, blok buldum. Nasıl yapabilirim bunu? Yine ilk paralele getiriyorum abi. R ters F iki R şeklinde getirmek istediğim yere getiriyorum. Sonra yani sırayla gidiyoruz ya kırmızı, yeşil, turuncu, mavi diye. Bu sefer şey yapacağız zaten. Yeşil. Yeşile bakıyorum. Nerede? Mesela böyle bir durum var. Böyle bir durum aslında bayağı vakit alan bir durum. Bunu nasıl eşleştirebilirim? dört çarpı dört yapan arkadaşlar biliyor zaten buraya kadar izlediyseniz. U iki yapıp artı parçasını böyle alıp boşluğu böyle alıp R W U R W ters yapıp yeşil eşleştiriyorum. Sonra istiyorsanız her türlü aynı hizaya getirmemiz lazım zaten bunları. Küçük R yapıp U iki yapıp R ters yapabilirsiniz. Ya da L W ters ama bunu sürekli oynatıyorum fark ettiysen. U iki L W yapabilirsin. Yani kendi tercihine göre artık. Sadece hareket ederken şöyle yapma hareketleri unutmayın abi. Bunlar önemli bak. Şu, şu çok önemli. Bu kritik yer burası. Zaten ben size anlatıyorum. Kafanızda bunu bulundurarak çözümlerinize artık dikkat ediyorsunuz. Böyle bir iki hafta falan her gün averaj on ikiler yaparsanız eliniz iyice alışır. Kankalar geldik en zor ve uzun bölüme YAU'da. Şimdi bizim, e, son iki dört çarpı dört bölümünde yapmamız gereken şey şu. Değiştireceğimiz parçaları, yani yanlış olan parçaları bu tarafta değil de, yani sağ tarafta değil de sol tarafta yapmamız lazım. O yüzden şu turuncuyu sola alıyorum. Sonra bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bu yeşilden sonra turuncu gelmesi lazım. Yeşilden sonra turuncu gelmesi gerekiyorsa turuncu bloğun burada oluşması gerekiyor. Onu da nasıl yapıyorum? U ters, R W ters, F ters, pardon F, R şeklinde turuncu bloğu buraya getirdim. Sonra istiyorsanız az önce gösterdim. Küçük M yapabilirsiniz. Küçük M yapınca şunu çok oynatmanıza gerek yok. Küçük M değil de doğrusu ne bu? Küçük R. Böyle yapıp U iki R ters yapabilirsiniz. Artık kendi tercihiniz. Şey de yapabilirsiniz. Boşluğu böyle aldım. L W U iki L W ters şeklinde alabilirsiniz. Basit konsept şeklinde YAU böyle dostlar. Hani adım adım böyle gösterdim. Eğer daha fazla bilgilenmek istiyorsanız YAU metodu adına örnek çözüm yaptık bir tane. dört çarpı dört nasıl çözüyorum diye. Bir tane daha örnek çözüm öyle yapabilirsiniz. Bir daha üstünden geçeyim kritik yerlerin. Kankalar sondan başa gidiyorum. Edge, edge pairing değil de merkezleri yaparken dostlar her zaman bak şu hareket çok önemli. Yani böyle tutuyorsunuz ya veya böyle tutuyorsunuz. Her zaman önde dursun şey. Yapacağınız yer. Hep bu sabit hareketler. Böyle smooth takılmaya bakın. Şu hareket çok kritik. Şu hareket çok kritik. Bunu kullanın. Veya işte öbür taraftan yapıyorsan şu kritik, şu kritik bir hareket. Hani bu, bunu bol bol kullanın. Her zaman yapacağınız yeri yukarı alın. Çünkü şunu geri almak zor ama bunu fıt diye yapabiliyorsun. Yani her zaman sol tarafta hatalı yer olsun. Hatalı yeri sol ve yukarıda çözmeye çalışın. Artı kenarlarında da arkadaşlar zorlanacaksınız. İleri bakması zor bir yer. Bütün parçalar sağa sola dayalıyor. Fakat alışırsanız, YAU çözümünü yapmaya alışırsanız çok hızlı bir metottur. dört çarpı dört dünyanın en iyi küpçüleri de YAU metodu kullanıyor. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Anlatım nasıl olmuş, anlayabildiniz mi? Eksik bir taraf var mı? Eğer siz de bu metodu buradan öğreniyorsanız sadece yorumlara bir bakın. Eksik bir taraf varsa belki oradan tamamlamışızdır. Şimdilik benden bu kadar. Daha fazla Rubik Küp anlatımı için tekrardan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.